Kıymetli dostlarım, hepinize selam olsun. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu kanala abone olmak ücretsizdir. Videoya başlamadan önce kanalıma abone ol- olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu videonun içeriği ilk kez Hint bülbülü veya farklı kuş türü besleyecek arkadaşların ilk etapta nasıl yapmaları, ne yapmaları gerektiğini burada anlatmaya çalışacağım. İnşallah. Şimdi arkadaşlar bir kafesimizi aldık. İlk kez alıyoruz. Çünkü bu o, konuda çok sıkıntı görüyorum. Yani çok problem görüyorum. Adam alıyor, kafesi koyamıyor, e, tüneye takamıyor, bilmem ne yapıyor. Ortalık karman çorman ediyor. Küçücük yere bir sürü kuşu dolduruyor. Hayvanlara eziyet ediyor. Yapmayın böyle arkadaşlar. Şimdi bu hayvanlar da bir canlı, yani canlı olduğunu düşündüğümüz için, yani bize bir canlı olduğumuz için ona göre hareket edelim, ona göre davranalım yani. Hayvanları daracık yerlerde sıkıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk önce şundan başlayalım. Boş kafesimizi aldık geldik. E, tüneklerimizi de aldık geldik. Dört tane tünek. Şimdi bu kafes kırka kırka otuz e, çift tane bir kafes. Bu kafeste en fazla kaç çift besleyebiliriz? En fazla bunda iki çift besleyebiliriz. Yani dört adet kuş besleyebiliriz. Kalkıp içim doldurmayın. İlk önce en önemli konu tüneklerin yerleşmesi. Tünekleri hazırlamamız. Şimdi arkadaşlar tünekleri böyle hazırlıyoruz. Bunu ben şu anda bir çift olaraktan düşünüyorum. Bir çift kuş olaraktan düşünüyorum. Bir tünemizi böyle taktık mı? Karşıya taktık. Evet. Bir tünemizi böyle takıyoruz. Hemen karşıya geçiyoruz. Karşıda da arkadaşlar bir tünemizi de buraya takıyoruz. Bir tünemizi de buraya taktık. Şu mesafeye dikkat edin. Şu mesafe, şu mesafeye dikkat edin arkadaşlar, şeye gelmesin. Ee, bu karşı karşı tarafa gelmesin. Yani burada kuşlar sıkışmasın. Kuyruğu falan burada sıkışmaması için bu mesafeye dikkat edelim. Şimdi alta geçiyoruz. Şimdi alta geçiyoruz arkadaşlar. Bir tüneyi de şöyle en alta takıyoruz. Evet, bir tünemizi de buraya taktık. Diğer tünemizi de yine bu şekilde alta takıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tünemizi de buraya taktık. Şimdi burada maksat ne? Şimdi şuraya şöyle bakalım şöyle.
Bakın arkadaşlar, bir tünek sağ üstte, bir tünek sol üstte, bir tünek sol alta, bir tünek sağ alta. Şimdi buradaki amacımız şu orta alanın geniş olması lazım. Hayvanlar buradan uçup karşıya uçması lazım. Buradan karşıya uçması lazım. Yere inecekler zaman da burada tak diye aşağı inip tak diye yukarıya çıkması lazım. Ve şuraya dikkat edelim. Buradan kuş uçtuğu zaman şu karşıya gelmesi lazım. Uçuş mesafesinin rahat bir şekilde hareket etmesi için buna kesinlikle dikkat ediyoruz. Sizden ricam yani. Şu ortaya getirip de tünek takmayın. Dip dibe tünekleri takmayın. Çünkü bir anlamı olmaz. Orta geniş olsun ki kuşlarımız burada uçsunlar, kanadını atsınlar yani. Evet. Şimdi tünek, tünek olayını anladık mı arkadaşlar? Okey. Şimdi sırayla takıyoruz. Bu da kum. Bu da kum zaten, bildiğiniz kum yani. Kuş kumu, vitamin kumu. Bunu da şöyle herhangi bir yerine takıyoruz. Bunu da şöyle şu şekilde takıyoruz. Kuş kumunu taktık. Ondan sonra yuvalığı takıyoruz. Tabi bunları yani hemen takmıyoruz. Ben size göstermek için takıyorum yani. Yuvalımızı da şöyle takıyoruz. Burada yanda kapak var arkadaşlar. Yanda kapak var. Bu kapağı açıyoruz. Yuvalımızı da buraya bu şekilde takıyoruz. Bu yuvalı takarken de yuvalık, yuvala dikkat edelim. Yuvalık yamuk. Aşağı yukarıya olmayacak. Kesinlikle dümdüz olacak. Buna dikkat ediyoruz. Yuvalımız dümdüz olacak. Şimdi şu tarafa geçiyoruz. Bu tarafa da akıllı yemliği takıyoruz. Bu tarafa da akıllı yemliği takıyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya da akıllı yemliğimizi taktık. Tak. Olay tamam. Evet, sultanımız da geldi. Hoş geldin sultan. Susadın mı sen aşkım? Susadın mı sen? Canım benim. Tamam yeter. İçme fazla, içme fazla. Vermiyorum sana su. Bekle, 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 bekle. İki dakika bekle. İki dakika bekle. Tamam mı aşkım? Babacığım bekle iki dakika. Arkadaşlar suyu da suyu da nasıl takıyoruz biliyor musunuz? Bak suyu da şu şekilde tak, takıyoruz. Ben her zaman ben her zaman bu sulu taktığım zaman şimdi tel, şu telden size tarifen göstereyim yani. Bak bu aşağı doğru böyle kayıyor. Dikkat edin şuna. Az yaklaştırayım kamerayı. Bakın. Aşağıda bak düştü. Tak düştü çıktı. Gördünüz mü? Çıktı düştü yani. Bunun ne kadar tırnağı olsa da bu düşüyor arkadaşlar. Bunun önlemini ben şu şekilde alıyorum. Şuraya bir teli geçiriyorum.
Buraya bir teli geçiriyorum. Bir teli şuraya üzerine geçiriyorum şu şekilde. Bunu da burada bu şekilde sıkıştırıyorum. Tabi bunu buradan arkadan tarifen gösteriyorum ama yani anlarsınız da yani. Şöyle ayarlıyoruz bunu. Bu kapağa geldi diye dikkat şey yapmayın yani dikkatinizi çekmesin. Ben bunu göstermek amaçlı yaptım. Biraz daha kenara koyabilirsiniz yani. O çok önemli değil. Yani bunu ben bu suluğu bu şekilde arkadaşlar üzerine şu teli koyuyorum yani. Çünkü sen suyu takıp gittiğin zaman, arkanı döndüğün zaman, kuşlar buna dokunduğu zaman, tak suluk aşağı düştüğü zaman kuşlarımız susuzluktan ölebilir. Allah etmezsin. Allah korusun. Evet, şimdi arkadaşlar yemliğimizi de taktık gördünüz. Yemliğimizi de şöyle bir göstereyim. Yemliğimize de arkadaşlar şey yapıyorum. Ee, şu şekilde bak. Yemliğimizde kafesin şu yandan göstereyim. Bak. Gördünüz mü? Mesafe açık. Şöyle tak oturması lazım ama oturmuyor. Çünkü oturmaz yani. Bunlar oturmaz. Bunun için de ne yapıyoruz? Bunun için de benim yani kullandığım sistem şu şekilde geçmiş olsun. Şu şekilde arkadaşlar. Bu teli böyle bu şekilde takıyorum. Aynı şekilde. Buraya böyle bir telle bir tur sıkıştırmaya çalışıyorum. Evet, şöyle bunu telle tutuyorum. Yani göstereyim diyorum, fazla uğraşayım diyorum ama olmuyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördünüz mü? Bak tamamen yapıştı. Sıfıra sıfır oldu. Bu şekilde telle şöyle buradan arkadan böyle tutturuyorum. Bunları da ihmal etmeyin ya. Bunları da göz önüne bulundurun. Çünkü bu yemliğin de düşme ihtimali var. Şimdi teli çıkarttım. Geçmiş olsun, suluğumuz düştü. Suluk düştü, gördünüz mü? Suluk düştü yani. Teli çıkarttım, suluk düştü. Tak diye düştü. İçine sular döküldü ortalığa. Neyse. Temizleyeceğiz artık. Şimdi ondan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, yemliğimiz boş tabii ki. Yemliğimize yemi dolduruyoruz falan. Onları söylememe gerek yok herhalde. İlk önce bu işlemleri yaptıktan sonra yuvalı kuşları getirdik. Kuşları attık. Yuvalı takabilirsiniz yani hemen takabilirsiniz, sorun değil. Yuvalı taktıktan iki üç gün sonra baktınız, baktınız kuşlar yuvala girip çıkmaya başlıyor. Ondan sonra tak şöyle bir keten hazırlayacaksınız. Bunu ben kendim hazırladım. Zaten video abonelerim biliyor yani.
E, keteni ben kendim metre metre alıyorum yani. Ondan sonra e, kendim böyle hazırlayıp veriyorum. İçine küçük böyle bir miktar da pamuk koyuyorum. Bir miktar şöyle size göstereyim. Çok da fazla pamuğu doldurmayın yani. Az bir miktar da pamuk koyuyorum içine. Evet, şunu şöyle bir açayım size bir göstereyim. Şöyle bir yakından bakalım. Pamuğu da çok fazla doldurmayın arkadaşlar. Ha şöyle şu kadar bir pamuk yani. Normal pamuk yani eczanelerde satılan normal pamuk. Başka pamuklara karıştırmayın lütfen. Kuşların ayağına geçer, ayağını keser. Kuşların ayaklarını kesersiniz. Onun bilgisini vermiş olayım. Bunu da böyle taktık mı arkadaşlar? Bu da iki üç gün sonra kuşlar yuvaya girip başladı, girip çıktığını gördükten sonra bu ipi de açıyorsunuz kapağı. Şöyle yuvaya yakın bir yere, hayvanları eziyet etmeyin. Yuvaya yakın bir yere şöyle takıyorsunuz ve tüneyin olduğu yere, tüneyin üzerine gelecek şekilde, şu şekilde. Olay bu. Olay bu arkadaşlar. Şimdi mesela yavru almak istiyorsunuz değil mi? Hint bülbülü beslemeye yeni başlayan güzel kardeşlerim, hoş geldiniz diyorum size. Şimdi bu kafesi bak iyi bakın, iyi dinleyin. Bu kafesi arkadaşlar evinizin, odanızın her nereye koyuyorsanız, neresine koyarsanız koyun, bu hayvanlarda verim alabilirsiniz. Yeter ki bu kafesi koyduğumuz şekilde kalsın. Sonra üzerine bir şey eklemeyin. Yanına bir şey eklemeyin. Kafesi bu şekilde mi koydunuz? Herhangi bir yere sabit bir şekilde. Evet. Bunu kesinlikle daha sonra şöyle çevirmeyin bak. Bir karış olmadı. Böyle çevirmeyin veya şöyle çevirmeyin. Oynatmayın yani. Bu kesinlikle böyle oynatmayın. Temizlerken haftada bir, on günde bir altını şöyle açın. Zaten altında karton oluyor. Açın. Temizliğini yapın. Geri getirin. Sürüngecini takın yani. Sürgüsünü takın altına. Yani kafesi sağa sola oynatmıyoruz arkadaşlar. Kuşlarımızla ikide bir aa yumurta oldu mu? Aa yumurta var mı? Aa yuva ördülen deyip de ikide bir gelip burayı açıp bakmıyoruz. Burada hazine yok yani. Hazine olmayacak burada. Zaten Allah onlara o yeteneği vermiş yani. İpi vermiş, ipi götürüp yuvaya örecekler. İkide bir, dakika bir, saatte bir, günde bir veya her zaman sık sık iki günde, üç günde bir gelip burayı açıp kontrol etmiyoruz. Elimizi fazla vurmuyoruz. Kuşlara çok yakında yaklaşmıyoruz. Uzakta gözle seviyoruz. Arkadaşlar yemine de dikkat, ed- dikkat ediyoruz yemine de. Yem bitmeden de yemini tamamlıyoruz. Suluğumuzu da koyduk. Sularına da arkadaşlar haftada bir defada e, birkaç damla, üç dört damla elma, sirke, elma sirkesi vermeyi ihmal etmeyiniz. Ve e, Videolarımda zaten görürsünüz. Mama, mama tarifleri var. Farklı konular var. Kafanıza takılan konular var. Orada videolarımı izleyebilirsiniz. Mama tariflerini orada alabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları videonun altına sorabilirsiniz. Arkadaşlar kuşlarımıza daldar vermeyi ihmal etmeyelim. Daldar almayı. Kalamar kemiği kesinlikle verelim. Kalamar kemiğini vermeden önce de sıcak suyla haşlayalım. Dezenfekte edelim. Ondan sonra üzerine biraz elma sirkesiyle dezenfekte edelim. Gerekirse birkaç dakika fırında kurutalım. Ee, da, e, kalamar kemiğini birkaç dakikada fırında güzelce kurutalım. Ondan sonra kuşlarımıza verelim arkadaşlar. Yani daha burada söylemek istediğim e, çok şey var ama şu anda aklıma gelmiyor. Kuşlarınıza haftada bir banyo suyu verin. Banyo suyuna elma sirkesi koyalım. Birkaç damla, üç beş damla elma sirkesi koyalım banyo sularına. Yani aklınıza gelen soruları sorun arkadaşlar. Yorumlarda sorun yani. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu Hobimiz Hint Bülbülü kanalına abone olmak yüzde yüz ücretsizdir. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Videoma son veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.